Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bursin'den yepyeni Instagram paylaşımı getirdik. Sevilen çiftimiz bildiğiniz üzere Maldivler'de tatil yapıyor ve Instagram'dan birbirinden güzel görüntüler paylaşıyorlar. Tabii ki ben de bu görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu güzel çiftimiz ile ilgili her şeyi merak ediyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.